Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni videomla sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı ve videolarımı like etmeyi unutmayın. Öyleyse geçelim videoma. Sizler için bir sürü Akalay ve İbrahim Çelikkol'dan aşk dolu fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıklı kalın, takipte kalın.